Türkiye Covid-19 hasta tablosu 21 Mayıs 2021. Bugünkü test sayısı 218.846. Vaka sayısı 9528. Hasta sayısı 846. Vefat sayısı 214. İyileşen hasta sayısı 8852. Toplamında test sayısı 51 milyon 950 bin 729. Toplamında vaka sayısı 5 milyon 169 bin 951. Vefat sayısı 45.840. Ağır hasta sayısı 1977. İyileşen hasta sayısı 4 milyon 998 bin 639. Toplamda test ve vaka oranı 0.39. Toplamda test ve hasta oranı 4.35. Almanya'da son 24 saatte 8.769 yeni koronavirüs teşhisi konuldu. Toplam sayı 3 milyon 635 bin 162 oldu. Bir günde ölenlerin sayısı 226 artarak 87.128'e yükseldi.